İktidarın görevden gitmesini istedi el birliğiyle herkes. Sadece 28 Şubat değil. İşte Fethullah Hoca cemaati denilen cemaatin başındakiler de Erbakan Hoca'nın istifa etmesini istediler. Cumhurbaşkanı istifa etmesini istedi. Askeri vesayet istifa etmesini istedi. 28 Şubat olmasaydı AK Parti olmazdı. 28 Şubat'ı yapan kimse AK Parti ve Büyük Orta Doğu Projesi'ni hazırlayan grup da aynı grup. Özellikle 28 Şubat'a imza atanlar Türkiye'de diyorlar artık bundan sonra orduyla ve CHP ile iş tutmak yetmez. Çünkü siyasal İslam yükseliyor. Siyasal İslam gündemde. Dolayısıyla bundan sonraki bütün işlerimizi siyasal İslamcılarla yapmamız lazım. Siyasal İslamcıları iktidara taşımamız lazım. Bize radikal İslam değil, ılımlı bir İslam lazım diyorlar. Yoksa radikal İslam'dan ABD'de, İngiltere'de, bütün Batı da zarar görecek. Milli selamet görüşünü desteklemeyen hocayla 28 Şubatçıları Tayyip Erdoğan ve ekibini bir araya getirdiler. Baştan sona kitabı yazılmış, makalesi yazılmış, meyvesini vermiş bir süreçtir. Yani 28 Şubatçılar olmasaydı ve Amerikalılar işin içinde olmasaydı Fethullah Gülen'le Tayyip Erdoğan'ı kim bir araya getirecekti? Kaç yıl beraber çalıştılar, sonra aralarında çatışma çıktı. Daha sonrasında 15 Temmuz'u hazırlayan kuvvetler de aynı kuvvetlerdir. Şimdi bir memleket düşünün ki cemaati ihtilale kalkışmış bir cemaat. Yabancılarla iş tutmuş bir cemaat. Bir iktidar düşünün ki yasaklar, yoksulluklar ve yolsuzluklar olmayacak diye gündeme gelmiş ve iktidara gelmiş. Yasakları da, yolsuzlukları da, yoksullukları da zirveye çıkarmış. Zaten hep şunu söylüyorlar şu anda iktidardakiler de. 15 Temmuz'un arkasında cemaat tek başına yapamaz, ABD var. Peki 28 Şubat'ın arkasında da ABD var. Fethullah Gülen'le Tayyip Erdoğan'ı bir araya da getiren, projeyi çizen Graham Fuller ve ekibi, Fethullah Gülen'le Tayyip Erdoğan'ı bir araya getiren kuvvet kimse çatıştıran kuvvet de odur.